Evet. Değerli arıcı kardeşlerim. Bu arıcılığın en önemli meselesi başlamadan önce besmele, ondan sonra körük. Körük yakma teknikleri değil de bu. Pratikten öğrendiğim şey. Ben hiçbir yerden dersini almadım bunu. Şimdi şöyle bir kağıt elimizde, tamam. Çakmak yanarsa şöyle de yapabilirsin. Rüzgardan yanmayabilir. Bak yandı mı şimdi? Atıyorum. Şimdi körük yandı bak. Kaç saniye geçti? Kaç saniye oldu?
5-6 saniye oldu.
Heh. Bazıları öyle uğraşıyor ki yani yakacağım diye böyle acayip acayip renkten renge giriyor. Kardeşim böyle şey kullanacaksınız. Körük yakmak için az bir kağıt. Bak şu var ya şu.
Bu ne kütüğüdür abi?
Bu söğüt kütüğü.
Kurum. Yani kurumuş.
Bunun kavak kütüklerinin çürümüş içine alacağım. Buraya koyacağım böyle aralığına. Bir saniye yani bir 5 saniye geçmedi bak. Bitti şimdi körük işi.
Yani tutuştu zaten.
Tutuştu ha. Şimdi bu zaten pamuk gibi olduğu için bu şey.
Hmm.
Bak bak görüyor musun? Bak şu dumana bir bak şimdi bak. Bu şimdi bitti. Körüğü kaç saniyede yaptık gördün mü?
30 saniyede bitiyor.
Bazıları uğraşıyor. Ben kendim televizyon video seyrederken yoruluyorum yani adam körük yakarken. Daha işe başlamadan körüyle enerji sarf ediyor. Gerek yok. Bak körük şimdi süper yandı. Ya bak bak şuradan bak dumana bak.
Aa, maşallah.
Bu 5 saniyede yanan körük kardeşim. Arıcı kardeşlere duyurulur. Teşekkürler.